Evet yavrularım, fıstıklarım, Supermarket Simulator iki ile karşınızdayız. İnşallah iyisinizdir, mutlusunuzdur. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Evet yavrularım, hız kesmeden başlıyorum. Oyunumuz yüklensin. Bir yerde saatin alarmı çalıyor ama neyse. Abi şimdi şöyle bir kısaca şey dipnot geçeyim abi size. Nasıl bir dipnot diyeceksiniz? Ben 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 bunlara nerede kaldık unuttum ben bu arada. Şimdi gelelim, bunların fiyatlarını girdik mi biz girdik. O zaman biz hemen dükkanımızı açalım. Allah bereket versin. Şu ismimizi de değiştireceğiz. Genişletme satın al diyor ama paramız yok. Zaten paramız yok. Bir de toplam borç dokuz yüz diyor. Abi biz ne yaptık en son? Paraları bitirmişiz. Neyse hiç sorun değil. Gel abi, gel abi, gel abi. Müşteriler aksın, aksın. Şimdi şeyimiz kalmamış değil mi? Aynen. Hop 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 hop. Neydi o? Gevrek de. Gevrekten bir tane alalım abi, şuraya hemen dizelim. Hop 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 hop. Dev, harbiden gevrek hiç kalmamış neredeyse. Gevreği hemen akıtalım abi. Dol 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 dol. İki tane kaldı. Hemen şuraya sabitleyelim. Makarnamız kalmış mı? Makarnamız bayağı varmış bu arada. Gel abi. Hemen iki gevrek, iki kaşar. Kart. on sekiz nokta seksen. Bir zamanlar şey vardı. yüz on sekiz seksen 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 yüz on sekiz seksen. Lan un kalmamış. Un yok. Un un un. Abi geliyor, un geliyor, un geliyor. Hop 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 hop. Tak bir tane daha attım. Ablam hoş geldin. Mavi gömlekli seni. Lan dur, bu değil. Hop bunu hemen yerine yerleştirelim. Unumuzu alalım. Abla. Kaşarı bitirdiniz. Lan yine aynı kaldı lan. Neyse bunun bir önemi yok. Evet ablam hoş geldin. Necla ablacığım. Kart. En sevdiğimiz. Uğraştırmıyor bizi abi. on altı nokta altmış iki sent. Tak. Gitti. Şimdi süt. Kaşar alalım. Bir de yumurta alalım. Kaşarla yumurta alalım abi. Para istiyorsun. elli, yetmiş beş, seksen beş. üç, üç sent bizden olsun abim. Yine bekleriz. Hoş geldin bir kaşara. Herhalde bir şeyler var evde. Hop pardon. beş, altı, altmış. Gönder abi. Makarna kart. üç nokta on iki. Yavrularım İnşallah iyisinizdir, hoşsunuzdur, mutlusunuzdur. Bak şurada pislik var şurada. Şerefsiz. Ablam yumurta on altı dolar. on beş, on altı görüşürüz. Şimdi biz buradan bir kaşar. Kaşar nerede? Bir tane kaşar. Bir tane de yumurta söyleyelim hemen. Hoppa. Şimdi kaşar ve yumurta. Hemen dizelim abi bunları. Hop geliyorum başkan. Biraz bekleteceğim. Hop hoş geldin. Yumurta almışsın. bir dolar. Görüşürüz. Şimdi bunu hemen dışarıya atalım. Hop lan. Açık oğlum kasa. Ne kapalısı? Ya bize para kaybettirecek ya. Salak mı bunlar? Geldim canım geldim. Geldim. Hoş geldin. İki süt geldim. Ne istiyorsun? seksen dört dolar. yetmiş, seksen dört, elli dört. Ah lan. Lan yanlış verdik lan. Abim bir sentten de beş şey kısmazsın be. Neyse ablam Hoş geldin. Yalnız kıyafet çok yakışmış ha, pembe pembe. Niye aşağıya bakıyorsun amına? İn misin cin misin? Nokta seksen sekiz, hadi git şimdi burada. Lan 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 dondu, gördünüz mü? Bak bir korktum. Cidden korktum bu arada. Yağ var, bilmem ne var, o var, bu var, her şey var. Ne demiş? P'de ne var abi? Bekle. E bunu nasıl kabul edeceğiz? Ha, git ha. Yoksa yoktur. Ne yapayım şimdi? Ağlayayım mı yani? Ekmek var, şey var, bu var, o var, şu var, bu var. Her şey var abi. Kaşar var, su var. Neyse su siparişi verelim. Bir su, bir kaşar, bir yumurta. O değil de para birikmiyor gençler. Ne yapacağız biz böyle? Saat üç yirmi oldu be. Oğlum saat üç yirmi. Abim işte bu be. Sen nereden geldin lan? Of güzel geldi, güzel. Yeni siparişlerin bütün parasını neredeyse bundan çıkarttık. Ya sola bakıp bakıp duruyorum. Buraya bakmam lazım. Çiçeğim benim. İyi seyirler bir tanem. Şimdi iki otuz sekiz. Görüşürüz. Ablam kart, hoş geldin. Makarna mı var? Ne var evde? Hop ablam hoş geldin. Takım takım giymiş lan. yetmiş, seksen, seksen dört, altmış altı mıydı? Aynen. Hop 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 kart. Abi kart ya. on bir nokta otuz iki. Kart, ciddi söylüyorum. Bence daha iyi ya. Kart abi. Neden diyeceksin? Abi uğraştırmıyor. Burada tek tek bas. Onu yap, bunu yap, şunu yap. Oo uğraşıyoruz abi. Su gelmiş. Eksik suyumuz var mı? Var tabi, olmaz mı? Buraya da su diz. Yana da su diz. Tamam. Ablam geldim. Maşallah maşallah. Hep böyle müşteri gelse keşke. on, on üç, seksen sekiz. Hadi görüşürüz. Ablam hoş geldin. Bu arada bir şey söyleyeyim. Elbisen çok güzel. on numara. on sekiz nokta yetmiş iki sent. Görüşürüz ablacığım. Bye bye. Öpüyorum. Hop gel ablam. Hemen ışıkları yakacağım. Bekleyin, siz rahatsız oluyorsunuz büyük bir ihtimalle. Ben bile rahatsız oldum şahsen yani. Hemen şuradan yumurtamızı dizelim. Geliyorum. beş dakika bekleyin. Hop hop makarnamızı aldık abi. Ne demiş? üç. Neyse bir sent de bizden olsun. Görüşürüz, bir şey olmaz. Bizden gitsin sizden gelmesin abi. Hop ne var burada? Un. Bitmiş mi? Un bir tane koyalım. Şekerde bir eksilme var mı acaba? Şekere bakmadım. Keşke şu çöpü de atsaydık. Nerede lan kaşar? Ha şurada. Kaşarımızı dizelim. Abim hoş geldin. Hop şöyle. Hoppa. Çöpümüzü de atalım abi. İnsanlar nezih bir yerde alışveriş yapsınlar. Şu an olmayan bir şey yok. Stoklar full. Hop abim. Ne yaptım böyle be? yirmi nokta elli. Görüşürüz. Çay, kahve. Abi ne yapıyorsun be ya? yirmi iki nokta on. Hop görüştük. Şekerimizi dizelim yavaştan. Ha bu arada bir şey söyleyecektim ben. Ben S S D aldım. Hatta bunu short'ta yayınladım arkadaşlar. Lakin S S D olmadı. Neden diyeceksiniz? Benim S S D soketim yokmuş. Yani bakmadan almışım. Salaklık yaptım. Hem de büyük salaklık yani. Allah'tan harici hard disk falan aldım. Şu an bütün oyunları ona yükledim. Taşıdım daha doğrusu, yükledim değil. Abim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne istiyorsun? on sent. Görüşürüz. Abim. Abi bir çay ne ya? Çay ne abi ya? Alın şöyle Boşaltın, her yer bir şey dolu ya. Büyütelim, deterjan meterjan satalım. Hayvan satalım. Hayvan ne lan, pardon. Meyve satalım. Hayvan nereden çıktı lan? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, normalde Age of, His Age of History üçün şeyini çekecektim ben. Rusya'nın ikinci bölümünü çekecektim. Şu an çekmem gereken şey oydu. Lakin nedense bir anda elim buna çarptı. Ben de değiştirmek istemedim. üç yüz yirmi dolar birikmiş. üç yüz yirmi dolar birikmiş abi. Şimdi bizim buradan yağımızı alalım. Yağımızı koyalım. Sonra makarna siparişi verelim. Ayarlayalım oraya. Kahve, çay var, ekmek. Ekmek zaten orada bir sürü ekmek var. Ekmekler dizelim abi. Akşamdan hazırlayalım dükkanı. Sonra bize sıkıntı yapmasın bir daha bir daha. Git lan. Şeker. Şeker vardı galiba. Dur lan dur. Dur oğlum, salak olduk ya. Neyse şunu tamamlayalım. Şöyle. Lan daha demin koyduk ya. Şöyle koyalım abi. Ta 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 ta. Ekmek. Çon dun dun. Evet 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 evet. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Hop, bunu böyle koyduk. Günü bitirdik. Ne kazanmışız? Toplam kar bilmem ne falan fistan. Şimdi ekmeğin fiyatı düşmüş. Neyse fark etmez. Şimdi makarna alalım, çay alalım, kahve alalım. Bir de kaşar, yumurta. Ya da kaşar alalım, yumurta kalsın. Makarna, çay, kahve, makarna, çay, kahve, bir de kaşar. Kaşar almış mıydık? Neyse fark etmez. Bir tane de gevrek alalım. Ben nedense çoğunlukla gevrek alıyorum abi. Evet, dükkanımızı hemen açalım. Var mı etrafta pis bir şey? Yok. Hemen dizelim. Kahvemizi dizelim. Kalanı alta atalım. Ananı. Şöyle attık abi. Gelin abi, açıldık açıldık açıldık. Doldur doldur doldur. Hemen şöyle de koyduk kalanı. Çat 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 çat. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Yerimiz aslında gevrek almaya gerek yokmuş lan. Hep bunu böyle dizdik. Ne var? Çay. Çayı buraya dizelim bir. Kalanı altına atalım. Aynen. Sen de şuraya. Aynen öyle. Hop, hoş geldiniz. Abim bu ne hız? Hop at oraya. Makarna. Aslında makarna biraz daha fazla alabilirmişiz ya. Neyse makarna kalsın şu anda. Abim hoş geldin. Ablam pardon. Kusura bakma. Dilimiz sürçtü. Görüşürüz bir tanem. Gel abi gel abi gel abi. Hop on bir nokta altmış. Hop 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 hop. Gel abi. Ne diyorsun? yirmi beş nokta otuz. Görüşürüz. Görüşürüz. Neyse şimdi bir alışveriş daha yapalım. Makarna al iki tane. Bir tane daha kaşar. Bir tane daha su, yumurta. Yeter. Yeter. Un var mı? Un yok. Bir tane de un alalım. Hatta iki tane al. Abla bu ne lan? Üstün beyaz, altın sarı. Ne bir garip bir şeysin lan sen. Neyse boşken şunları atalım ya. At abi at abi at abi. Hemen geldim. Abla bir yumurta için mi çağırdın beni buraya? Yürü git lan, bir daha gelme ya. Tipe bak. Dövme meme var zaten. Allah'ım ya Rabbim, sinir ediyorlar beni, deli ediyorlar ya. Var mı eksilen bir şey? Un. Unu koyalım neyse. Abi o ne yaptın sen be? Görüşürüz. Gel, hoş geldin. Hop kart on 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 altı nokta kırk iki.
Ne dedi ne dedi?
Patlattık abi. Yağ eksildi. Şunu atalım. Boşunu atalım. Un alalım. Unu dizelim hemen. Raflarımızda hiçbir şey boş kalmasın abi. Sinir oluyorum ben.
Makarnayı da dizelim şöyle. Aynen. At. Gel abi gel. Gel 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 gel. Abi hızlı olun biraz be. Boşa bekliyorum gibi hissediyorum kendimi.
Abi ben anlamadım.
Yumurta var mı lan? Yumurta da bitmiyor. Su. Su da var. Süt de var. Aa, süt az. Süt az. Neyse süt alırız şimdi. Kart yirmi dokuz nokta yetmiş yedi. Görüşürüz. Oha. Ablam ne yaptın lan? Kesene bereket. otuz dört nokta yirmi yirmi sekiz. Görüşürüz. Hemen şuradan bir süt şey. Aynen. Sipariş ver abi. Geldim. Makarna mı? üç nokta on iki. Görüşürüz. Şimdi oradan hemen sütümüzü alalım. Süt nerede lan? Hemen onu da alacağız. Düzelteceğiz. Hop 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 hop. Neyse bunu şey yapalım, düzeltelim. Şuraya koyalım. Şekerde eksilme yok. Ekmek tamam. Bu tamam. Yağ tamam. Hepsi tamam. Şu an tamamız. Bayağı tamamız ya. Harbiden bayağı tamamız. Oy. Gençler ben bunu, bu oyunu yirmişer böyle yirmi beş dakikalık falan yapacağım, tamam mı? Alınmayın, gücenmeyin. yirmi beş dakikalık bir şey yapacağım abi. Seri halinde patır kütür gideceğiz.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Hop dokuz nokta altmış altı görüşürüz. Nan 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 nan. Ne diyorsun? seksen doksan oldu lan. Hop görüşürüz. Ablam hoş geldin. Ulan karakterler bile güzel be. Maşallah maşallah. Kaşar aldınız mı lan hiç? Oğlum bir tane daha koyayım ya. Şey gibi kaldı burada, yetim gibi kaldı ya. Şunu atacaktık, atmadık. Süte ne yapmışsınız lan? Düşürdünüz mü yolda götürürken? Neyse şuraları toparlayalım. Hop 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 hop. Lan ya kafayı yiyeceğim ben. Kart, iki tane karton atana kadar adam dükkanı almış lan. Helal olsun abim benim ya. Takım harbi çok güzel lan. Takım adama tam olmuş. Tam olmuş. Seni seviyorum. Neyse. Şimdi geldik abi. Şöyle çöpe attık. Un. Bunu al. Bak şimdi. Çalacak zili. At şöyle. Abi hoş geldin be. yirmi sekiz doksan dokuz. Görüşürüz. Ben şu çöpü hemen dışarıya atayım. Oo, beyaz takımlı geldi. Makarnamızı alalım abi. Boş yer var mı? Var. Geldim. Bir dakika. Hop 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 hop. Ne istiyorsun? Para. bir yetmiş beş. Görüşürüz. Dur ışığı açalım hemen. Hemen geldim abim. Evet. sıfır dolar. Yürü git lan buradan. Gerizekalı. Ya şey yok. Aptal para üstü bekliyor sanki ya. Şimdi buradan bir genişletme alalım abi. Yönetim. Şey, faturaları ödeyelim ilk. Büyüme. Alan. üç yüz elli diyor lan. Oğlum üç yüz elli dolar diyor. Hayvan oğlu hayvan. Param yok ki. Lan tıklayamadım. otuz sekiz nokta elli beş. Evet abi gel abi gel abi gel abi. Ne istiyorsun? sıfır. Git hadi git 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 git. Hızlı gelin hızlı gelin hadi. Seriye bağladım. on, yirmi, otuz, kırk. Gel abi gel abi gel abi gel. Ne istiyorsun? Para istiyorsun. iki yetmiş beş hadi git. iki sent bizden olsun. Hop hemen camları parlatalım. Çat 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 parlattık. Sen yine geldin mi lan? Değişik. Merhaba. Merhaba. Altı farklı üstü farklı. Nasıl bir garip bir şeysin lan sen? Andaval mısın lan? Neyse abi. Ya bir tane ekmek aldı ya. Oğlum bir tane de kaşar al lan. Ben benden olsun ya. Her şey para mı lan? Her şey para mı lan? Değil mi abla? Abla sen ne yaptın lan? Oğlum boşalttın burayı. Maşallah maşallah. Bütün müşteriler böyle olsa var ya yetiştiremeyiz ha. Samimi söylüyorum yetiştiremeyiz. Evet. Evet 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 evet. Gel abi gel abi gel abi gel abi. Ne istiyorsun? Para istiyorsun. on, on bir, otuz dört. otuz dört tane böyle yapacağım lan. otuz dört tane. Oğlum ne oluyor lan? Ha doğru tamam. İkiz ya beynim, beyin fonksiyonlarım yandı lan resmen. Ya tam oğlum bu nerenin lekesi ya? Alt tarafı girip çıkıyoruz, başka bir şey yapmıyoruz şurada. Hop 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 hop. Evet, burayı satın aldık. Genişletmemizi satın aldık. Gördünüz mü? Büyüdü. Ama oraya nasıl ışık vereceğiz? Şuraya bak, ne kadar saçma oldu lan. Hop gel abi, yirmi sekiz yirmi sekiz nokta sıfır altı. Koyu kahve bulamadım. Abim bitmiştir. Her şey olacak diye bir kaidem var lan. Koca kafa. Koca kafa lan bunlar. Tamam. Şimdi bunları çekelim. Garip bir şey yapacağım bakayım. Şöyle. Bunu da alalım. Hop. Bence buraya bir buzdolabı daha girer. Oraya da iki raf daha girer. Şimdi ben ne alacağım? Koyu kahve. Al abi. <laughs> Yine kasada ne yapıyorsam artık. Koyu kahve aldık abi. Şunları bir dizelim. Koyduk. Hemen kaşarımızı alalım. Takır tukur takır tukur. Çutur çutur Enes Batur. Evet evet, su su. Su koy abi ya. Her yer su olsun lan. Allah'ın suyu. Evet, başka ne eksiğimiz var abi bizim? Gevrek azalmış. Çok azalmamış ama azalmış sonuçta. Hop şöyle koyduk. Kaşar. Kaşar eksik yok. Lan kaşar. Kaşar zaten orada varmış. Tüküreyim kafama. Koy abi. Şöyle sütümüzü koyduk. Şekerimiz. Oh bitti, güzel. Güzel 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 güzel. Lan! Ya salak lan! Harbi salaklık yapıp duruyoruz ya. Ciddi salaklık yapıyoruz ya. Boşalt abi şunu. Ya ben var ya dur. Çok kısa bir şey olacak bu abi. Ben şunu durdurayım. Şurada durdurayım yavrulurum. Birazcık gelişeyim. Ondan sonra daha zevkli bir şekilde oynayalım. Ya gençler ne güzel ilerliyorduk. Bana beyzbol sopası falan al dedi bu. Şimdi hırsızlarla da uğraşacağız lan. Ben zaten adam akıllı burayı yönetemiyorum ki. Ya var ya, keşke almasaydım. <laughs> Of of. Yok etrafı boyayacağım. Yok bilmem neler yapacağım. Yani deletti beni ya. Zaten az kaldı yirmi beş dakikada. Videoyu yirmi beş dakika olunca kapatacağım. Yavrular. yirmi beş yirmi beş olarak devam edeceğiz. Ya fazla uzamasın. İn-, sıkılıyor abi. Kim olursa olsun sıkılır. Yani kim sıkılmaz, ben sıkılmam bir tek. O da ben olduğum için sıkılmam yani. O yüzden gerek yok. Sizleri bunaltmama gerek yok gençler. Yavrular, bebekler, fıstıklar. Sizleri de anlamak istiyorum. Hem böyle bu şekilde bol video çıkma olasılığı daha fazla. altı yüz altmış altı he. Şerefsiz. Bak bence bu hırsızlık yapacak. Ne diyorsunuz? Bekliyorum. Bak yaparsan sopayı yersin söyleyeyim. Bak yaparsan sopayı yersin söyleyeyim. Bunda bir ipnelik var. Var var, ben sezdim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Eğer alırsa manyak para kaldıracağız şundan. Bir şey söyleyeyim mi? Cidden manyak para kaldıracağız. Ya şurayı işte şeylere bırakıp gezmek istiyorum ya. Ben nasıl iş sahibiyim abicim ya? Yazık günah ya. Oğlum niye donuyor bu? Niye böyle yapmaya başladı lan? Puşt! Harbiden de çalmış lan. Yavşağa bak ya. Adam kendine erzak yapmış lan resmen. Abi ne gerek var? Gel benden iste. Gel benden iste, ben sana vereyim abi. Bu kadar da para göz değiliz biz zaten. Geleceksin benden isteyeceksin, ben sana vereceğim. Abi diyeceksin param yok. Param yok diyeceksin, ben sana zaten vereceğim abi. Biz de biliriz o yolları kardeşim. Olabilir yani. Hadi git lan. Git. yedi sent bizden olsun abi. Yani üç beş kuruşun şeyine bakmıyoruz abicim biz. Geleceksin, isteyeceksin, paranı alıp gideceksin. Gördün mü? Para üstü bile fazla veriyoruz biz ya. Kendinize gelin kardeşim. Çalmayın ya, çalmayın ya. Beni burada konuşturuyorsunuz, boş yaptırtıyorsunuz ya. Bu kadar insan salak mı?
Salak mı lan bu kadar insan? Andaval. Git lan sen de. Takım elbise giymiş, tam para vermiş, para üstü bekliyor. Gerizekalı. Salak lan bunlar. Baba sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bu bak nasıl kezledim ama. Nasıl kezledim ama. Seni şerefsiz seni. Seni şerefsiz. Git lan. Aklım aldı zaten ya. Bir müşteri bekliyormuş. Beklerse beklesin lan, bana ne? Adam su stoğu yapmış lan resmen. Abla ne yapacaktın? He, on altı dolarmış lan. Görmedim abi, kusura bakma. Yanlışlıkla oldu. Alma lan pahalıysa alma oğlum. Çok da umurumdaydı sanki. Fiyatlar bu, işinize geliyorsa gençler. Bu gün sonunda gençler artık bitiriyoruz. Bugünlük bu kadar diyelim. Zaten sizin de canınızı sıkmak istemiyorum fazla. Git abi benden olsun. Karanlıkta çalışırız abi. Elektriğe zam geldi. Git hadi. Git. Git benden olsun. Git. Allah kahretsin. Gidin. Gidin abi, uğraşamam ben sizle ya. Harbi uğraşamam ya. Bu nedir ya? Yok para üstü. Yok don düştü. Yok etrafı sileceksin. Işığı bile yakmıyorum lan. Yakmıyorum ulan, var mı lan? Ne istiyorsun? Ya kartmış. yirmi sekiz nokta otuz sekiz. Neyse dua edin, sizi düş bak sizi düşündüğümden değil, izleyicilerimi düşündüğümden açıyorum ışığı. Yoksa siz hak etmiyorsunuz abi, çalıyorsunuz ya. Git lan, vermiyorum mısır gevreği mısır gevreği. Yok abi, dükkanı boşalttık, kapatıyoruz. Hadi gidin abi. Sen yine mi geldin lan? Gördünüz mü? Beni bir sinirlendirdiler, her şeyi bıraktım. Ekmek bayatlamış. İt oğlu itler, niye yemiyorsunuz? Var mı dayak isteyen? Yok galiba. Neyse. Gel abi, ne istiyorsun? Ya abi bak, gidin. Vermiyorum, almıyorum mısır gevreği, satmıyorum artık. Ver ablam. otuz yedi nokta yirmi. Of abim neler aldın sen böyle ya. yirmi sekiz dolar. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi kardeşim. Hızlı olun, hızlı. Bugünü kapatıyoruz çabuk. Anasını sattım ben. Hızlı olsana lan. Git lan buradan. Git lan. Hayvan oğlu hayvan. Ya gördün mü ipneyi ya? Ekmek nerede lan? Burada. Ya burada. Abi hırsızlarla nasıl baş edilir? Bu bölümde onu <laughs> öğrendik. Neyse canlarım, cidden çok seviyorum sizleri. yirmi sekizinci dakikayı doldurduk. Editlerle falan yirmi beşe yirmi dörte düşer. Belki biraz daha fazla sürebilir. Kusura bakmayın. Yani fazla kısa olduğunu düşünmüyorum. Bence uzun bile yani on beş dakika on dört dakika bile olsa yeter diye düşünüyorum. Bundan sonra seriler böyle gidecek. Yani daha az bile olabilir. Sizleri çok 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 seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve like atın tabii ki de. Bebeklerim benim. Bay bay. Kendinize çok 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 iyi davranın.